Evet. Üniversiteden yeni mezun olmuştum. Mezun olduktan sonra atamalar için Sağlık Bakanlığı'na gittik, başvurduk. Kura çektik ve yerimiz belirlendi. Göreve başladık. Biz tabii tecrübesiziz. Millet kurt. Ben Antalya'da okuduğum halde Sağlık Bakanlığı'nın adres kısmına Antakya yazdım. Görev yeri de Yayladağı olunca Antakya ile Yayladağı arası dediler yolluk alacak, alacaksın. Ne kadar? Şu kadar. Diyelim ki yüz lira. Dediler Antalya'ya yazsaydım beş yüz lira. Halbuki evim de Antalya'daydı. Eşyaları da Antalya'dan getirdim. Kimse bana söylemedi. Tecrübesizlik. İşte ben de yazmadım. Ondan sonra yolluk için dediler başvuracaksın. Başvurduk. Yaz, resmi yazı yazdık Sağlık Müdürlüğü'ne. Tabii yolluk verilmiyor, gelmiyor. Niye gelmiyor? Dediler ki elini çabuk tut, bir torpil bul. Yoksa yolluğu alamazsın. Niye? Duyuna kalır. Duyun ne? Duyun otuz bir Aralık'tan sonra ne zaman verileceği belli olmaz. otuz bir Aralık'a kadar aldın aldın alamadıysan unut o parayı dediler. Biz de bilmiyoruz, tecrübesiziz. Ya dedim kendi paramı, kendi yolluğumu almam için torpil mi koymam gerek dedim. Evet dediler. Ben dedim nereden bulayım torpili? Aileme bahsettim. Abimin bir tane tanıdığı varmış Sağlık Müdürlüğü'nden. Ona buna danışmışlar. İşte muhtemet muhtemet işte o onun tanıdığına o tanıdığına söylüyor. Neyse demiş muhtemet ben hazırlarım ama banka o zaman yanılmıyorsam işte devlet bankalarından biri öderse. O dönemde de denk geliyor bir tane bankada çalışan abimlerin dükkanına geliyor, anlatıyor. Siz diyor gelin diyor ben hallederim işini. Tam yirmi dokuz Aralık günü yolluk için müdürlükteki yazıyla başvurduk saat dört mü ne? yirmi dokuz Aralık mı otuz Aralık mı?
Gittik, bekledik, zorla yolluğumuzu aldık. Yani kendi yolluğumuzu almak için araya hem sağlık müdürlüğünden hem bankadan tanıdık koyup yolluğumuzu aldık. Yani böyle bir devlet sistemi nasıl olur? İlk kez yani o zaman devletin nasıl çalıştığını gördüm. Çok üzüldüm.